Bugün bin bir Yemek Tarifi mutfağında sizlerle birlikte ev yapımı kahvaltılık çikolata yapacağız. Malzeme listemi videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Pişirme işlemiyle başlayabiliriz. Tencereme yüz yirmi beş gram tereyağı ekliyorum. Erimesini bekleyeceğim. Tereyağımı erittim. Şimdi üzerine iki su bardağı unumu ekliyorum. Unun kokusu çıkana kadar bu şekilde kavuracağım. Yalnız, e, çikolatamızı yaparken çok kısık ateşte, e, pişirmeye özen gösterelim. Gördüğünüz üzere bu şekilde beş dakika boyunca unumun kokusu çıkana kadar kavurmaya devam edeceğim. Unumu güzelce kavurdum. Kokusu çıkana kadar. Şimdi üzerine iki su bardağı süt ekliyorum ve unumla birlikte karıştırıyorum. Karıştırırken yine, e, topaklanmalar olabilir undan kaynaklı ama zaten mikserle çekeceğimiz için onların hepsi o şekilde kaybolup gidecektir. Şimdi içerisine iki adet yumurta ekleyeceğim ve çırpmaya, karıştırmaya devam ediyorum. Yumurtamı da güzelce özleşene kadar karıştırdım. Şimdi üzerine iki su bardağı toz şekerimi ekleyeceğim. Onun üzerine de bir buçuk yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Çikolatanızın içerisine, e, kavrulmuş ve iyice çekilmiş fındık ekleyebilirsiniz. Daha koyu renkte olmasını isterseniz bitter çikolata ekleyebilirsiniz. Bir on dakika daha karıştırmaya devam edeceğim. Dediğim gibi undan kaynaklı, e, topaklanmalar oluyor ama tabii şimdi mikserden geçirince bunların hiçbir tanesi kalmayacak. Evet, e, malzemelerimizin hepsini, e, çok kısık ateşte pişirdik. Mikserle çekmeden önce üzerine iki paket vanilya ekleyeceğim. Ve şimdi artık çırpabilirim. Evet, bu şekilde, e, bir on dakika kadar çırpacağız. İsterseniz, e, pişirdiğiniz tencerenizde, e, çırpabilirsiniz. İsterseniz, e, başka bir kaseye alıp çırpabilirsiniz. Ama ben hani sıçramaması için, daha rahat yapabilmek için, e, pişirmiş olduğum tenceremde çırpmayı tercih ettim. Bu şekilde on dakika daha çırptıktan sonra çikolatamızı servise hazırlayabiliriz. Evet, e, ev yapımı kahvaltılık çikolatamı hazırladım. Size kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere normal akışkanlıkta. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olan herkesin şimdiden ellerine sağlık olsun, keyifle afiyetler olsun. Hoşça kalın.